Bu adam benim bütün biramı içti. Ben hiç anlamıyorum bu nasıl tesis.
Bir daha böyle bir şey olmayacak. Siz bara gidin yenisini alın Hans Bey.
Allah Allah.
Anne, çilekli pasta nasıl yapılır?
Bırak şimdi çilekli pastayı. Dur. Gel bak ben sana bir görev vereceğim. Gel.
Bahçeyi sulamam anne.
Bahçeyi sulamayacaksın kızım. Haydar Usta'yı sulayacaksın. Bak al böyle bak. Böyle kafasından. Ayılana kadar sula, tamam mı?
Tamam.
Oo, ayılabildiniz mi Haydar Usta?
Ayıldım, ayıldım yenge hanım, ayıldım. Yalnız yağmur yağmayaydı daha iyi olurdu. Islanmazdım.
Hay Allah. Sen nasıl bir adamsın Haydar Usta?
Yenge hanım, sen bana bir duble rakı ver, ben sana anlatıvereyim.
Tamam. Üstünü değiştir, oturup konuşacağız seninle.
Tamam.
Türkçeyi ne kadar güzel konuşuyorsunuz Rosalinda Hanım.
Rafi öğretti kardeşim.
Ne işle meşgulsünüz?
Ben şeyim, hostesim.
Hostes ha? Bir meleğe benzemeniz boşuna değilmiş.
Anlayamadım.
Hani hostesler de melekler gibi hep uçar ya, o bakımdan.
Ay çok mersi.
<laughs> Estağfurullah, rica ederim.
Al bakalım Dombili şu tepsiyi. Numan Beylerin masasına güzel bir servis yap.
Ya patron bu haksızlık değil mi? Her işi ben yapıyorum. Rafi hiç çalışmıyor. Bak yine ortalıklarda yok Kara Fatma.
Sus Dombili, sus, uzatma. Rafi şu anda çok özel ve gizli bir görevde.
Aa, o kadın sütü olanı Rafi değil mi ya?
Evet, şahsen ve bizzat kendisi. Ama sakın yanlarında bir pot kırayım deme. Çünkü Numan Bey onu Rafi olarak tanımıyor. Onu Rafi'nin ablası Rosalinda olarak tanıyor.
Rosalinda.
Evet.
Tamam. Evet. Ha. Afiyet olsun Numan Bey.
Bir şey unutmadınız.
Unuttun mu?
Hanımefendinin kadehi niye doldurulmuyor acaba?
O kendisi doldurur.
Bu nasıl izahattır? Ne küstahlıktır kardeşim?
Doldurur musunuz lütfen?
Neyse neyse. Bir tatsızlığa arızaya mahal vermeyelim. Ben doldururum.
Hayır. Sen doldur.
Sesinizi yükseltmeseniz diyorum Rosalinda Hanım.
Doldur çabuk şunu. Ben müşteriyim.
Doldurmuyorum. He?
Bana bakınız garson bey. Bu zarif hanımın karşısında kaba bir adam olmamak için kendimi zor tutuyorum.
Alın alın.
Bu ne biçim bardak be? Leş gibi. Çabuk git diştir. Gel koş.
Duydunuz.
Koşsun Numan.
Koşarak git gel lan.
Hemen Numan Bey.
Çok naziksiniz.
Estağfurullah. Rica ederim.
Biraz zamana ihtiyacımız var.
Haklısınız. Densizliğimi bağışlayın lütfen.
Evet Haydar Usta, hadi konuşalım.
Sağ olasın yenge hanım.
Niye bu kadar çok içiyorsun? Başına kötü bir şey mi geldi? Biri mi öldü?
Bir şeyler olmuştu ama hatırlamıyorum ya.
Bak Haydar Usta, biz sizi buraya aşçı olarak çağırdık. Bundan sonra içmeyip yemek yapacaksınız, tamam mı?
Yaparız yaparız. Hele şu bitsin de.
Bu senin son kadehin, tamam mı?
Tamam yenge.
Söz ver. Lütfen söz verir misiniz Haydar Usta?
Bu benim son kadehim. Bu benim son kadehim. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Söz ve...
Buyurun Rosalinda Hanım, temiz bardak.
Susadım, su getirsin Numan.
Duydunuz hanımefendi. Derhal su getiriniz Dombili Bili Bey.
Ya burada var ya içecek.
Su istiyorum çok çabuk.
Şşş. Hadi uza.
Hemen.